Sayın Hulusi Akar ve Sayın Yaşar Güler şehitlerin vebali omuzlarında e, demiş. Bu yürekleri yakmayın, bu haini de affetmeyin şeklinde manşet. Adı Ramazan abi. E, dört yıl önce P K K'nın rehin aldığı on iki kahraman için kafalarına sıkın emrini verdi. Devlet o gün kanları yerde kalmayacak dedi. Kongrede baş köşedeydi. Kod adı Cuma Biliki. Hain terör örgütünün Gara saha sorumlusu on üç Şubat iki bin yirmi bir'de kaçırılıp bir mağarada rehin tutulan on iki silahsız asker ve polisimiz için telsizle kurşuna dizin talimatını verdi. Dönemin Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar basın toplantısı düzenleyip vahşi emrin Biliki'den geldiğini açıkladı. Hulusi Akar'la dönemin Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler Türkiye'yi ayağa kaldıran alçaklığın karşılıksız kalmayacağını, evet, bu sözü verdi. Ama hain P K K kongresinde elebaşı Murat Karayılan'ın yanına oturdu. Mesaj gibi kare karşısında katili affetmeyin, şehitlerimizin ruhunu incitmeyin çağrıları yapıldı. Şimdi efendim burada fotoğraf karesi var. Siz de hemen yan tarafta görüyorsunuz sevgili izleyenlerimiz. Ee, bu masadaki Mehmetçik katillerinin hepsi kırmızı bültenle aranıyor şeklinde haber. Terör örgütünün açıklamasına göre Fesih Kongresi Kandil ve Gara'da yapıldı. Kandil'deki toplantıyı Duran Kalkan, Gara'dakini de Murat Karayılan yönetti. Çoğu kırmızı kategoride yirmişer milyon ödülle aranan iki yüz otuz iki hain katıldı. Evet efendim, duvara öldürülen teröristlerin e, fotoğrafları asıldı. Ramazan abi, Mehmet Tahir Kılıç, Murat Karayılan, Emine Serinyel. Ve APO'ya umut hakkı hapisteki P K K'lılara tahliye konuşuluyor. P K K'nın fesih kararı sonrası Öcalan'a tahliye yolunu açacak adımlarla cezaevindeki teröristlere dönük hukuki düzenlemelerin gündemde olduğu ileri sürüldü. Buyurun Sayın Afşin.
Vallahi yani şu anda devlet meselesi olduğu için konuşmak istemiyorum. Benim milliyetçilik ve vatanperverlik duygularım e, hala hassasiyetini kolluyor. Bunu e, inşallah e, söylendiği gibi e, silahlarını bırakırlar, sözlerinde dururlar. E, ülkemizin bekasını yönünden bir hata yapmazlar. Ben sonucu beklemek istiyorum. Çünkü burada bir devlet aklı var. Devlet aklının üstüne çıkmak istemiyorum.
Evet.
Çünkü çok büyük kurumlar var. Kurumlar, devletin bir üst düzey bürokratları, devletin adamları şu anda bu konuyu iyi ki irdeliyorlar. Ben çünkü Milli Güvenlik Akademisi <laughs> konusunda hassasiyetimi koruduğum için konuşmak istemiyorum bu konuda. Gazeteler yazıyor tabii, açık kaynaklar yazıyorlar. Ee, ama e, o şehitlerimizin anneleri ve diğer konularda e, çok hassas olmak lazım.
Şimdi şehitler, e, evet Sayın Afşin.
Onları üzmemek lazım. Yani şimdi ben on iki tane o mağarada, burada özel bir şey söylemek istiyorum ama hadi söylemeyeyim.
Evet.
O öldürüldüğünde ben bazı yerlerden talepte bulundum. Bu on iki kişiyi öldüren insanların muhakkak on iki vatandaşımızın ikisi MİT'tendi galiba, emniyetten. Asker çocukları öldürdüler. E, tabii ya siz bir işe başladığınızda e, bazı şeyleri göz yummak devlet aklı olduğu için zorunda kalıyorsunuz ama e, yine de devletimiz onların da e, bu hassasiyetini ele alıp e, ince eleyip sık dokuma cümlesi var. Devlet girdiği için e, yorum yapmak istemiyorum. Şu anda devlet aklı ortada. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden daha bilgili ve güçlü olduğuma inanmıyorum yani.
Evet.
Bu deneyimlerden. Ama yorumlar yapılıyor. Herkesin yorumuna da saygı duymak lazım. Benim için tek bir düşünce var. P K K'ymış, M K K'ymış hiç umurumda değil.
Ve Amerika.
Yani Türkiye Cumhuriyeti.
İşte Amerika P K K'yı yıllarca besleyen, e, besleyip büyüten e, Amerika.
Yani şimdi
Yani Sözcü'nün yazdığı haberi aktaracağım ve bu başlıkla başlıyor.
elli, seksen bin P K K'lıyı eğitti Amerika.
Evet. Evet.
Yaklaşık yanlış olmasın elli bin tırlık da silah da yolladılar. E, Orta Doğu şu anda çıplak Ayten Hanım. Yani şöyle, Suriye'nin devlet başkanı var ama İsrail içeri girmiş. Kuzey Irak, Fırat'ın doğusu sıkıntılı. Yani biz haklı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin güneyinde bir böyle çete devlet kurulmasını istemiyoruz ama e, Orta Doğu'daki konjüktüre bağlı olarak da uluslararası, bakın mesela yarın Türkiye çok önemli bir konuyu işleyecek. Zelenski ve Putin geldiği takdirde bizim Türkiye Cumhuriyeti için çok değerli bir alan. E, anlaştıkları hatırlıyorsanız diyordum, Ukrayna ile şey anlaşırsa e, Orta Doğu'da o zaman belki o taşlar da yerinden oynar. Yani o zaman Suriye'de ve Irak'ta bir Kürt devleti, yani çete Kürt devleti demeyeyim, yani çete Kürt devleti, yoksa Kürtler değerli insanlar, e, vatandaşlarımız. Ama tabii buraya getirmek olayı Türkiye'deki en büyük hata, hep söyledim geçen şeyde de, siyasilerin e, oy nedeniyle etnik ve mezhep e, üzerinden siyaset yapmalarından ülke buraya geldiğini de hepimiz kabul etmek zorundayız.
Evet. Evet. Evet.